Hayat
<coughs> Dünyanın en pahalı tatil yerlerine tepki. Oğlum pahalı deyince aklım bak. Neyse hadi. Sonra buna özel yayın yapacağım. Bunu da izleyelim sonra oynayacağız.
Abimden bir şey öğreneyim de ya. İnsan bir insan düşün ki.
Of. Gelsin. Hiç kalkmayayım, hani tek kalkıp ay bunaldım ya deyip
Çıkıyoruz, evde yıkanıyorum, yemeğimi yiyorum, ailem
Tatil yerleri videoları kalır.
Nereye kaldı?
The last I'm pulling up to the Palms Hotel and
Yaptığınız en pahalı tatil ne abicim? Günlüğü kaç paraya en pahalı tatil yaptınız? Ailenizde olabilir, tek başınıza olabilir ya da hiç yapmamış olabilir. Yapanlara soruyorum. Günlüğü... <laughs> Ya bak götünü atanlar var orada. on bin lira falan yaz. üç bin iki yüz. Nerede yaptın lan üç bin iki yüzü günlük tatil? yirmi beş bin T L.
Casino in Las Vegas.
Harbi mi amına koyayım? Manyak mısınız lan? Bak zorladı, trafik motorcu kavgalarını buldu <laughs> çaycı. beş gün yirmi beş T L diyenler var. Bunlar hangi dönem acaba? Voleybolla. Kampta biri üç bin sekiz yüze gitmiş. Nasıl bir kamp lan o?
The last time I was here about five
Evet, zaten girişten anladık şeyi.
İyi.
Ne konsepte bir şey oldu. Neresiymiş? Las Vegas.
Atmıyorsanız güzel yani.
Binaya baktığın zaman öyle müthiş de görmüyor, görünmüyor yani.
The Palms transformation from a dusty gaming spot to a chic destination for high rollers took two years and six hundred ninety million dollars.
Az siktir.
Ulan şunları dünyadaki açlığa harcasanız ya şerefsiz köpekler.
Oğlum niye bir şey yapıyorsun ya?
altı yüz doksan milyon dolar harcamış herif ya.
Checking into the penthouse costs a
Dünya ne güzel bir yer olurdu değil mi?
hundred thousand dollars.
Ve bunları verenler var. Gecelik yüz bin dolar.
Hotel room in the world.
Oğlum kimisine geceli yüz bin dolar koymaz bile amına koyayım. Yani geceli yüz bin dolar senin harcadığın on lira gibi olan adamlar var.
Benim bin dolarım yok.
Mister Wonderful. How are you? Nice Nice to meet you.
How are you?
Aa!
Aa, köpek balığı.
Yuh!
Yazık günah.
Kurutmuşlar lan köpek balıklarını.
Whoa, what do we have here? Damien Hirst Sharks. Absolutely. Damien thought it'd be
Abi menü diye bir şey yaptın kullan bari. Yok menüyü saldım ben ya. Ya çünkü menüde yazanları söylesem bile yazsam bile millet zıttı şeyler istiyor. O yüzden menüyü de kaldırdım.
Great entrance.
Söyledim ya geçen.
I like this theme a lot.
He's one of the most prolific living contemporary artists of art.
Sanki sanatçı değil de hani sanatçı kılığında bir şey gibi.
Unique is that Hirst designed every inch of it.
Para aklayan bir adama benziyordu.
This is a very
Güzel. Ama sıcaklığı yok bence.
Waste. This is a,
Söylüyorum ya en başına gireceğimi.
Works, and he designed every square inch from the floor. You're
Şimdi bu otelin günlüğü yüz bin dolar mıymış?
With the butterflies to the bar. Why not create some really cool spaces, unique spaces? You can't stay in, in a gallery like this.
Moruk bak bu çok fazla işte bana. Ben burada ne yapacağımı şaşırırım.
Everywhere. Even this thing that looks like a well-stocked
Ya burası bir tatil yerinden ziyade bir konseptsel zaman geçirmek için bir yer gibi yani.
Doğru. Evet.
I got a hangover. I'm gonna go hit this medicine cabinet.
Hirst didn't stop at just creating works of art for the walls.
I've seen this on Instagram.
Bir şey söyleyeceğim, çok mu garip bilmiyorum. Beni bu kadar lüks rahatsız ediyor. Yani böyle kendime ait hissediyorum.
Kasıntı.
Kasılıyorum yani.
Evet.
Düşünsene otelde bir şey zarar verdiğimi.
Taking in the views from the swings in the living room, we head upstairs to check out the two masters.
Abi çok kelebek var ya.
Harbi bu ne amına koyayım ya?
Ya konsept o da yani anaokuluna gelmiş gibiyim.
And if my wife Linda and I get too crazy,
Ya manzara falan da yok.
Ya bir de manzaraya bak şimdi. Burası içerisi böyle ama manzarası dediğin şehir manzarası. Dümdüz bir görüntü yani.
This is a, a Himalayan salt room. So when we turn this on,
Bir gece vereceği, bir geceliğine vereceğin hayatını yaşamış bro. Oğlum buraya sence yüz bin dolara, sadece yüz bin doları olan adam geceliği buraya yüz bin dolar verip sıfırı mı çeker? Buraya o parayı verebilen adamın zaten anasını satayım trilyon dolarları vardır zaten.
On and there's a mist that comes into it and you breathe in the salt and it's supposed to get all your toxins.
It costs someone to stay here for one night.
So that's a two night minimum for a cash paying guest and it's a hundred thousand a night.
Minimum stay var.
For two nights.
İki gece hafta sonu iki yüz bin dolar. Siktir git.
Weekend.
And you have to have a million dollar line, uh, credit line, and you have to play to that line. Uh,
Bu odayı tutmak için bir milyon dolar limitli olan bir kredi kartı göstermek zorundasın. Zorunluluğa bak.
Gözdeciğim. <laughs> Ne oldu?
Bir milyon dolarlık kredi kartları mı var?
Limitsizdir herhalde. Bir milyon dolar değildir o. Otel bok gibi.
Ya buraya dersin ki en fazla iki bin üç bin dolar falan para veriyorsundur dersin yani. Hani beklentilerin yüz kat aşağısında. Yani ben de anlarım diye düşünüyorum sonuçta. Bir çek aa u dedirten bir şey olmadı. Bir tek banyo küveti gördüm. Onu da çok göremedik.
Ya bak ben böyle şeylere çok sinirleniyorum ya.
Neye sinirlendin yine ya?
Abi, Bu odanın yani iki yüz bin dolar verip zaten ne kadarını kullanacaksın be? Hayvan görmemiş.
Ya cahil cahil konuşma.
Ya ne o? Buna iki yüz bin dolar.
Damien Hirst diyoruz.
Damien Hirst.
Bütün o da o yapmış diyoruz.
Ya kim kim Damien Hirst diye.
Kelebekler uçuşuyor baktığında yerler her yere sanat.
Sanat var, sanat.
Sanatsal bir oda kalıyorsun diyorsun ki
Özgürlük.
E biz de yapalım sağa solu boya kelebekle sanat olsun. Hadi David Hirst'ın bütün şey kelebek midir abi?
Çocuğun cahilliği artık gerçekten.
Abi iki yüz bin dolar verdim.
Sonuna kadar haklı amına koyayım.
Ben bu var ya duvarların her yerini böyle yalamam falan lazım yani kullanmam için, anladın mı? Himalaya tuzlarını alıp eve falan götürme. iki yüz bin dolar ne yapıp uyumamam lazım. Ben uyumam.
Mesela.
Çok kötü buldum. Yazık, israf. O bütçe bana verilseydi Avrupa'da gitmediğim gerçekten restoran, müze, şato kalmazdı. En böyle exclusive yerlere girerdim.
Ben buraya para vermem.
İşte zaten oraya giden adamın o senin gittiğin yerler sahibi, sahibi falandır yani.
Vermem.
Vermem derken veremem ne?
Veremem zaten de. Yani olsa vermem. Kelebek motifleri bir kere beni bir itti. Anaokulu gibi yani içerisi, anladın mı?
Güzel, bence bir sıcaklığı yok. Çok beyaz. Ama çok güzel tabii. Ee, her şey düşünülmüş. İki gün
Ya sen bana Instagram'ı çok samimi, çok doğal deyip düşük puan verdin. Düşük puan. Böyle bir mantık mı var?
Kalsam ben bir gün uyusam bütün gün odada. Bir gün Himalaya tuzunu çeksem içime. Bir gün salıncakta sallansam bilardo bilardo oynayamadım, zaman kalmadı.
Olmaz. Fas'a gidiyoruz arkadaşlar. Marrakeş'e gidiyoruz.
Hadi bir de oraya uçalım.
İçerlemiş yok lan, o detayı hayatta unutmam. <laughs> İçerlediğimden değil lan, ne içerledim.
Marrakeş'te bakalım nasıl bir yer var.
Marrakeş bu arada harika bir yerdir. Şöyle bir şey var mesela Marrakeş'le alakalı, onu da anlatayım.
Marrakesh.
Marrakeş. kırk üç bin dolar.
A palm-fringed desert oasis in North Africa that's on most people's bucket list. In the heart of the city, behind eighteen-foot gates, is one place where luxury and the extraordinary.
Bak burada çok ilginç şeyler çıkabilir ha.
It was commissioned
Vay bak burası ilginç.
On an unlimited budget. It's one of the world's most expensive hotels. Here, there are no rooms.
Ne var?
There are fifty-three individual riads connected by one.
Hmm.
Oha!
Enteresan.
Biliyorsun yılan çıkarır.
Mükemmel.
Bu şey değil mi ya? Inventing Anna'da gittikleri otel. Burası orası mı?
Ama tatili de eğlenceli yapan şey nerede olduğun değil ki, beraber olduğun insanlar bence.
Ay çok güzel.
Oo.
Ay ben gidebilir miyim oraya?
Adam.
Aren hadi.
Doğası var, havuzu var, hamamı var. Buraya bak buraya, şuraya bak şuraya.
Maşallah.
Vay abi çok konseptsel, inanılmaz yani.
Is the most exclusive and most expensive.
Bilardo herhalde zenginlik göstergesi.
Height of luxury, this is a mini royal palace, built around an internal courtyard over three floors. It's huge, an astonishing twenty.
Mesela böyle bir yerde evlenmek isterdim.
And at the grand
Ya.
Bütün sevdiğim insanlarla birlikte bütün herkese birer tane konak.
Aga be.
Ya mesela öyle bir şey için çok güzel olurdu.
Aa harbiden lan çok güzel fikir. Yani o tarz bir yerde bütün davetlerin bir de gece kaldığını düşünsene.
Gece sokaklarda sohbet, muhabbet, eğlence, ertesi gün hep beraber kahvaltı falan.
The palatial dining room, or relaxing in the living room. When you're dealing with V I Ps, discretion and respecting their privacy is key.
Çok güzel.
Diyorlar.
Tam tatil dediğin bu.
Bu otelin en lüks odası The Grand Riad'da bir gece konaklama fiyatı kırk üç bin üç yüz seksen dolar imiş.
Bak kırk üç bin dolar yine gece veren versin bize ne de. <clears throat> Bir önceki Kelebek Otel'e göre bu çok daha mantıklı. En azından farklı bir kültür, farklı bir tasarım, farklı bir konsept var. Diğeri neydi lan öyle?
Diğeri daha pahalıydı ya.
Diğeri daha pahalıydı. Evet. Yaklaşık yedi yüz elli bin T L yapıyor. Sadece bir gece için yedi yüz elli bin T L vermen gerekiyor.
Çok gereksiz.
İngilizce paran olsa şimdi Paran yok ki.
Vermem oğlum.
Bu kadar paran olsa-
Ben var ya Toki'den ev alırım. Toki'den eve girerim.
Ayrıca yakın zamanlarda Netflix'te çıkan ve gerçek olaylardan esinlenen popüler dizi Inventing Anna'yı izleyen arkadaşlarımıza da söyleyelim.
O ne lan?
Dizide mahsur kaldıkları meşhur otelde burasıymış abi.
Çok güzel, oranın dokusundan kopmuş ve çok doğal görünüyor her şey. Çok beğendim. Diğer o kelebekleri falan hatırlıyor musun ya? İlaç deposu koymuş, iki yüz bin dolar diyor geceliği.
Vegas'tan daha sıcak geldi. Renklerindendir belki. Ama böyle çok şey. Ya ben daha galiba küçük kompakt hani iç içe yerleri seviyorum.
Ha.
Çok uzak falan.
Burada havuza yürüyorsun.
Ha.
Yürüyorsun.
Bu güzel. Lüksün karşılığı bu. Öbürü benim lüks şeyime şey değil yani. Anladın mı? Bu okey. Tabii ki kırk üç bin dolar verecek durumda değiliz. O başka bir konu ama hem daha uygun diğerine göre.
Ulan az önce açları düşürüyordun. Hoşuna gitti tabii.
Hem de daha bütün duygusu sana geçiyor en azından.
Evet, çok çekici.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Nasıl ya?
Abi yemek ye, ben çok acıktım.
Aa, ikimize mi?
Ha.
Aa, e, çekimdeyiz lan. <laughs> Ne oldu?
Başlayalım.
Ha, girdik mi çekime?
Brownie, oy.
Görmedim ya, pardon.
Girdik abi.
Dur şu büyük parçayı da alayım.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bir ada tatiline geçiyoruz.
Haydi büyük, adaya mı?
Büyük ada.
Değil.
Büyük Aa. Gel bir de büyük adayı çek.
kırk beş bin dolarmış buranın da geceliği. Güzele benziyor ama.
Welcome to Laucala Island, a two hundred fifty million dollar paradise
iki yüz elli milyon dolarlık lüks villalar olan bir cennet.
with luxury villas, five high-end restaurants, and a championship golf course. You can live like a billionaire on this Fijian island for a price.
Golf deyince Aren'i kalbini çaldı.
Golf abi işte.
It costs ten thousand dollars to land a private jet here.
Tamam, onu öderiz.
You can even explore the crystal blue waters.
Oraya bin, on bin dolara gidiyorsan mesela, yani oradan bir oran orantı yapalım. Hani ben mesela tatile gitmek için dolmuşa biniyorum havaalanından. <laughs> İki buçuk lira. Burada herhalde
Evet abi, o kadar zenginsen buralara vereceksin işte.
You can even explore the crystal blue waters in a one
Yapay merci, yapay değil de sonradan yapılmış o.
seven million dollar submarine or a
İsterseniz okyanusun berrak sularını bir nokta yedi milyon dolarlık denizaltı ile gezilir veya beş milyon dolarlık yat ile açılabilirsiniz.
five million dollar yacht.
Oha!
Laucala has twenty-five villas in total, but there's one that's much more luxurious than the rest.
Oh. Hem de denizin dibi.
forty-five thousand dollars a night, you can rent the opulent Hilltop Estate.
Cam gibi.
The Hilltop Estate in the lush green hills and offers amazing panoramic views of the ocean.
Bu kadar param olsa buna giderim.
Götünü köpek balığı ısırır orada.
Many have referred to the Hilltop
Ay şu gün batımındaki pembe renkler.
Resort because it has a massive one thousand two hundred square meter main residence and two guest houses.
Cennet gibi gerçekten.
Private hilltop mansion has two pools, one that overlooks the ocean and a glass infinity pool identical to the one at the center of the resort. The Hilltop Estate
Canım çekti.
Moral, bunda moralim bozuldu lan Burak.
area and a secluded turquoise lagoon. If you rent the Hilltop Estate, an entire team of hospitality
Ya bana şöyle geliyor. Buraya yüz elli bin dolar vereceğine yüz elli bin dolara benzeri şeylerini yaptırırsın yani, aynı konforu yaşayacaksın. Hiç de demezsin oradaki gibi olmadı diye.
Part of the island via golf cart, and the executive chef can whip up anything your heart desires.
Tamam, golf başka.
You might be thinking, well, I
Götüreyim mi abi seni?
can afford forty-five thousand dollars a night. Not so fast. You have to stay for at least four nights, and Mateschitz must personally approve your application.
Ay çok güzel ama ya. Dayıya bir de başvuru yapıyorsun amına koyayım. kırk beş bin dolar veriyorsun, diyor ki bir göster bakayım. Ne sen bir sicilini micilini göster.
Hmm.
Neyime bakıyor?
İşte kimsin nesin araştırıyor yani seni. Öyle her, her parası olanı almıyorlar yani adaya.
Güzel bir uygulama.
Hayatta son bir dileğim olsa
Burada kalmak isterdim.
Evet.
burada kalmak isterim, biliyor musun?
Yani-
O kadar mı beğendin?
Hani açtı? <laughs> Her şeyi de duyar kasıyor değil mi? Hani son dileğini niye burada harcadın?
Gerçekten.
Günde kırk beş bin dolar vermen gerekiyor. Minimum dört gün kalmanız gerekiyor. Aynı zamanda adanın sahibi de sana onay vermesi gerekiyor.
Çok seviyorum bu arada ya kendisini. Yanlış anlamasın, şaka
Ya onayı alırız yine. Adamı kafalarım da.
Ha.
kırk beş bin dolar yok bende.
Bence tam balayılık bir şey. Paranız varsa, gençseniz ve yeni evliyseniz <laughs> tavsiyem. Çok tatlı bence. Yani en azından hayatta bir kere deneyimlenmesi gerekecek bir tatil şekli.
Evet.
Sikimde olmaz bu arada.
Ada iki bin üçte Red Bull enerji içeceklerinin ortağı olan Malcolm Forbes tarafından satın alınmış. Şu anki sahibi o.
Ya bu Red Bull ne kadar zengin ya.
Yani ve iki bin üçte alıyor yani.
Kanka çok zenginler ya. Adamlar bir enerji içeceği çıkarttılar. Dünyaya aldılar kardeşim.
Evet. Benim.
Bir kere şimdi zaten adaya çok aşık olan bir insan olduğum için manzara müthişti. Dekorlar çok güzeldi. Yatak vesaire. İşte koltuğu moltuğu.
Ya yapabilir.
Güzel.
Daha yapabileceğiz.
Kuzum ne kırk beş bin dolar ya.
Güzel.
Ben oyuncularından biri. Bizim de İstanbul'daki villanın arka bahçesi bir golf sahası var küçük. Biz küçüklükten beri orada oynuyoruz.
Hmm.
Mesela golfle ilgili böyle çok kişi bilmediği bir terim söyler misin bize?
Abi sopa var ve top var. O topu delikten içeri attığın an sayı olur.
Peki geçiyoruz Güney Afrika'ya, bambaşka bir konseptte bir tatil yeri izleyeceğiz.
on dokuz bin beş yüz para mı lan on dokuz bin beş yüz? Ne lan, yüz bin dolarlık kelebek oteli gördük ya.
To our beautiful room. Let's show you around. So this is our seating area, our little living area. Right here there is T V, which we're obviously not going to use, and a mini bar. So this is part of the mini bar. There's even more on the other side.
Mini barı benim evimde daha çok.
Burası sarmadı beni.
We have a little
Ne var abi burada, bu bildiğin Maşukiye falan gitsen böyle evler var ya.
A great place to just watch animals because let's get some food.
All right.
Aa, bunu bulamazsın işte Maşukiye'de.
Ay, kutuya bak be.
Küçük bir fil de var. Gel gel.
Finished our lunch. Now it is time to go to the room. And as we walk towards
Aa, ne kadar burasıyla uyumlu hale gelmişler. Aa.
Bak bu, bu da mesela çok güzel bir deneyim ya. Yani çok farklı bir deneyim.
on dokuz bin beş yüz dolar vermişsin, sabah kalkıp böyle boks diye düşüyor böyle. Yanda kaplanlar birbirini yiyor.
Moruk, ölüm tehlikesi var lan burada.
I understand the
Baya aslanların içinde.
Böyle açık şeyle mi çıkmışlar?
Bak bir gün istiyorum böyle bir Afrika'da Afrika'da böyle aracın üstündeyken bir şunlara bir pisi pisi çekmek istiyorum. Tepki veriyor mu acaba pisi pisi deyince? Gerçi Amerika'daki kediler de pisi pisiye tepki vermiyordu.
Ay canım benim.
Nasıl asil ya. Çok güzel ya.
Vermez ya.
Bak burası gerçekten tadında bırakılmış bir yer.
Şatafat yok.
Yok yok aynen, gereksiz hiçbir şey yok.
Huzur be. Ha?
Gerçekten huzur.
Sakinlik, dinginlik. Sonra havaalanından in, Metrobüsle eve dön bu tatilden sonra.
Ay, çok güzel.
Ne anladık bu, bu tatilden?
Yani bu tatile gidip metrobüsle mi sonra eve dönüyorsun?
Ne yapalım? O kadar para harcadık artık. Bir yerden kompanse etmemiz.
Yani dolarmış.
Ben burayı çok
Oho.
Ee, sunan ilk ve sayılı otellerden bir tanesiymiş.
Yani.
Include a seventy foot
Wow.
Abi beni böyle oteller falan hiç sarmıyor ya. Vallahi hiç sarmıyor. İçim bayıyor abi. Tatil dediğin doğada olur ya. Doğayla iç içe olur.
Deniz olacak, okyanus olacak, doğal alan, orman olacak. Öyle yerlerde tatil. Öyle betonarmenin içinde yok lüks içkilermiş, yok lüks bilmem ne hizmetmiş falan, aman koyayım öyle tatilin. Hiçbir zaman da keyif almadım. Gitmedim de zaten yani.